Burada seriden video kaydına gireceğim zaman saat sağ altta. Şurada arkadaşlar kasıyor. Yanlarına gidince ototon atacaklar mı diye bakıyorum. Toprak atamala bir de lale. Yanlarına gittiğin zaman da ton atmıyorlar. Bariz bir şekilde bütün cheatleri uyguluyorlar. Lale ve toprak atmala. Ya bilerek, bilerek de aynı partide bulundurmamışlar ama o oradan vuruyor, o oradan vuruyor. O oradan vuruyor, o oradan vuruyor. O yürürken zehir küre alıyor. Hornet'te neden zehir küre alıyorsun ki yani? Çok mu eziksin? Saati de gösterelim şuradan. Yani bunlar şu anda ciddi anlamda oyunun geldiği son nokta olduğunu düşünüyorum. Yani acilen bir şeylerin yapılması gerekiyor. Ben C Z chat'imi yapıyorum bu arada. Ben bunlarla ilgilenemem. Bunlarla ilgilenmesi gereken kişiler sizlersiniz kıymetli oyun yönetimi. Umarım da ilgilenirsiniz. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun, sağ olun.